Merhaba arkadaşlar, Tekzen'de Nisan ayı indirimlerinde birbirinden güzel ürünler var. Tek tek birlikte bakacağız. Davul fırın var. Rohler marka bin iki yüz watt gücünde yüz yetmiş dokuz doksan. Yani ben küsuratları yuvarlayayım size. Mesela Karayel saç kurutma makinesi Goldmaster yüz elli T L. Nivico soğuk ya da ılık su veren sebil kabinli şekilde beş yüz lira. Orbimix, Arnica'nın Orbimix serisinden el mikseri üç yüz watt gücünde yüz otuz T L. Röhler marka granit tost makinesi iki bin watt gücünde, görüyorsunuz iç plakaları yüz kırk lira. Goldmaster'dan Linda serisinin epilasyon ayak bakım cihazı, ikisi arkadaşlar yüz on T L. Lisa ince saç maşası yüz altmış iki yüz santigrat derece yüz T L Arzum'dan. Goldmaster'ın body tıraş makinesi var. Ee, bu da arkadaşlar yüz T L. Aspiratör var. Aspiratör markasını burada göremedik. Ha, bu da Röhler marka, e, iki yüz T L. Sahan var. Chef markasının on altı santimetre genişliğinde yirmi beş lira. Bu da arkadaşlar Chef markasından tava var. otuz iki santim genişliğinde. Tavanın fiyatı da elli T L. Bir başka tava var. Bu da yirmi iki santim genişliğinde arkadaşlar. Bunun da fiyatı otuz beş T L. Ekose çay kahve takımı on sekiz parça Kütahya porselenden doksan lira. Yine Kütahya porselenden on sekiz parçalık bu kez yemek takımı var. altışar tane tabakları yüz kırk T L. Şef markasının sos ten-, tenceresi de var. on altı santim genişliğinde otuz beş liraya. Şef'ten bir de kızartma tenceresi var arkadaşlar. yirmi dört santimetre genişliğinde altmış T L. Dekoratif metal tepsi, güzel desenler var. Ee, on T L Tekzen kartlı fiyatı. Derin tencere de mevcut. yirmi dört santimetre genişliğinde Şef markasının, keşke kutu içerisinde koymasalardı. Görseydiniz yani desenini. üç parçalı, e, tava seti var yüz liraya. Arkadaşlar bir de Kumtel'den, e, ankastre set var. Davlumbaz, ocak, fırın, siyah cam bin iki yüz lira. yirmi altı santimetre genişliğinde de tavası var Şef'in. Orta, e, genişlik kırk T L. Kütahya Porselen'in Ekose mini yemek seti. Bunlar altı parça değil dört parça yüz on liraya. Kütahya Porselen'in bir de Adler serisinden kahve takımı var. dört fincan dört tabak elli T L. Şef'in pilav tenceresi yirmi altı santimetre genişliğinde altmış T L. Seramik kupalar var arkadaşlar. Ee, bunlar da otuz beş lira. Mutfak terazisi, mutfak terazisi, e, kırk T L. Hassas ölçümler yapabilir. Arnica'nın Kaiser serisi çelik su ısıtıcı bin sekiz yüz watt gücünde yüz kırk T L. Pronto Red ikisi bir arada dikey elektrikli süpürge iki yüz T L. Veranda set antrasit rengi minderler de dahilmiş arkadaşlar. İki tane tekli sehpası filan dokuz yüz doksan dokuz lira. T V sehpası iki yüz T L gördüğünüz ürünler. Bahçe el aletleri seti plastik saplı bunlar. Dörtlü set elli T L.
Mindros set, iki tane tekli koltuk, bir tane ikili koltuk, bir tane sehpa üç buçuk milyar. Maduro plastik set gördüğünüz takım dört yüz altmış T L. Spiral hortum on beş metre uzatmalı şekilde böyle toplanıyor kendisi yüz otuz T L. Alanya oturma grubu bir tane ikili, iki tane tekli, bir de sehpası iki bin iki yüz otuz lira. Seramik saksı, e, farklı renkleri var. Gerçekten güzel renkler. yirmi T L her biri. Çeşme serisi oturma grubu minderleri de dahil. E, renkleri güzel yapmışlar minderlerin. Orkide toprağı Yaprak markasının orkide torfu beş litre on üç T L. Seramik saksı tabaklı on dört santim genişliğinde otuz T L fiyatı var. T V sabit askı aparatı otuz iki inç genişliğinde televizyonlar için uygun kırk beş liraya. Duman serisi düşer kapaklı ayakkabılık, e, üç yüz lira arkadaşlar. Şimdi tek kişilik Comfort baza seti, baza başlık yatağı doksana yüz doksan, sekiz yüz doksan dokuz lira. Çift kişiliği var. Çift kişiliği de arkadaşlar yüz elli iki yüz, pahalı yalnız bin dört yüz elli T L. T V sabit askı aparatı kırk inç televizyon ekranları için biraz daha büyük elli T L. Patio set. Şimdi arkadaşlar ne var? Sandalye, masa, bir de şemsiyesi dokuz yüz T L. Gelincik T V ünitesi Vanezya beyaz, e, beş yüz lira diyelim biz buna. Kuşadası katlanır masa, e, doksana doksan santim genişliğinde üç yüz otuz T L. Örgülü hortum tabanca set de yanında hediyeymiş. on beş metre uzunluğu var ve fiyatı doksan T L. Çeşme yemek seti dört tane sandalye bir tane masası bin yedi yüz lira. Seramik saksı farklı renkleri var. on dört santim genişliğinde tabaklı hem de otuz T L. Lotis L köşe koltuk. E, bu da arkadaşlar bin üç yüz elli lira. Effi kanepe turkuaz sütlü kahve füme renkleri var. sekiz yüz kırk dokuz T L. Katlanır mangal çanta gibi oluyor. Emaye'den yüz otuz lirada fiyatı var. Ege oturma seti kırlent dahil değil, minderler dahilmiş, bin beş yüz doksan dokuz lira. Piknik seti katlanır, iki tane bankı bir tane de masası katlanınca böyle oluyormuş, dört yüz yirmi lira. Balon salıncak, e, farklı renkleri var, minder de dahil, bin sekiz yüz lira. Baston kollu sandalye arkadaşlar, e, bu da katlanır, üç yüz on lira, pahalıymış ya. üç kişilik çadır, üç kişilik çadır güzel bir çadır aslında, üç yüz yetmiş T L. Boston kolsuz sandalye var. Daha uygun kolsuzu iki yüz altmış lira. York kolsuz sandalye biraz daha, e, ucuz. Bunun da fiyatı iki yüz elli lira.
York kollu sandalye var. Kol işin içine girince hemen malzeme artıyor. Bu da iki yüz seksen T L. Nehir asma banyo dolabı, e, Karen markasının altmış beş santim genişliğinde üç yüz elli T L. Bu da stüdyo mutfak dolabı, tezgah dahil setmiş arkadaşlar. bin beş yüz kırk dokuz lira. Banyo dolabı Rio. Bu da arkadaşlar dört yüz T L. Retro duvar kağıdı çeşitli desenlerde, e, yüz T L gördüğünüz arka fondaki kağıt. Akdeniz gardırop dört kapılı iki çekmeceli, e, bin lira diyelim biz buna. Klasik serisi bu da arkadaşlar, e, Evye yüz kırk T L. Bade gardırop dört kapılı ve iki çekmeceli, e, altı yüz yirmi dokuz liraya. Picasso ahşap, e, kahverengi seçenekleri var. Mermer masa takımı desenli bin lira. Çamaşır makinesi dolabı varmış arkadaşlar. dört yüz doksan T L'ye. Çift kişilik, e, yatak var. E, beş yüz liraya arkadaşlar çift kişiliği. T V askı aparatı, bu biraz daha böyle duvardan, e, ekranı döndürüyorsunuz, yüz lira. Truva banyo dolabı, e, seksen santimetre genişliğinde bin lira. Venüs banyo dolabı var. Bu da oldukça şık. Boy dolabı da dahilmiş. sekiz yüz elli lira, aslında güzelmiş o. Etna rattan set. iki tane tekli, iki tane de, e, bir tane tekli, iki tane ikili. Duru asma banyo dolabı arkadaşlar. seksen santimetre genişliğinde beş yüz doksan dokuz lira. Son ürünümüz tek kişilik ortopedik yatak. Tek kişilik olan da iki yüz seksen T L.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.